Merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Bu videoda Cartoon Network'ün altın çağından bahsedeceğim. iki bin ve iki bin on üç yıllarından yani. Benim de çocukluğumun geçtiği yıllar. Bazı kişiler altın çağı Regular Show'un bitişi yani iki bin on yedi olarak alır. Ancak çoğunluk Teen Titans Go'nun çıkmasıyla altın çağın sona erdiğini belirtir. Biz de öyle kabul ediyoruz. Peki bu iki bin ve iki bin on üç yılları arasına altın çağ dememizin sebebi nedir? Gayet basit. Yeni çıkan çizgi diziler. Cartoon Network bu yıllar arasında gerçekten efsane çizgi diziler yapıyordu. Animasyon motorları sağlam, müthiş hikayeye sahip ve aşırı derecede etkileyici çizgi diziler ardı ardına çıkıyordu. Yani Cartoon Network efsane üstüne efsane yazıyordu. Ta ki iki bin on üçe kadar. Teen Titans Go'nun çıkmasıyla, yani eski çizgi dizi olan Teen Titans'ın reboot edilmesiyle Cartoon Network altın çağı sona erdi. Bu sebeplerden iki bin ve iki bin on üç yılları arasına altın çağ diyoruz. Aslında iki bin yılı öncesinde de müthiş çizgi diziler var. Ancak bu çizgi diziler iki bin sonrasında da devam ediyordu. Yani bu bir sıkıntı olmayacak. Örneğin Johnny Bravo, Powerpuff Girls ve Cesur Korkak Köpek çizgi dizileri hala yayınlanıyordu ve gitgide efsane çizgi diziler çıkmaya devam ediyordu. Şimdi isterseniz altın çağa giriş yapalım. Yıl iki bin bir ve bir efsane doğdu. Samurai Jack. iki bin bir yılında piyasaya sürülmüştü. Samurai Jack hala çok sevilen bir çizgi dizidir. Gözyaşlarınızın aktığının farkındayım. Benim de öyle. Müthiş bir hikaye ve atmosfere sahip olan Samurai Jack iki bin on yedi yılında tamamen veda etti. Ayrıca bu yılda Justice League Animated Series de piyasaya sürülmüştü. Ve sırada öbür efsane Kod Adı Afacanlar. iki bin iki yılındayız. Benim doğum tarihim. Kod Adı Afacanlar gerçekten efsane çizgi dizilerden biridir. Cartoon Network hala bu çizgi diziyle ilgili video atıyor. iki bin üç yılında yine efsane bir çizgi dizi olan Teen Titans çıktı. Eğer bir çizgi dizinin reboot'u yapılmışsa o çizgi dizi bir efsanedir. Zaten bunu bilenler bilir. Yıl iki bin dört. Foster'ın Hayali Dostlar Mekanı piyasaya sürülüyor. Cartoon Network'ün popülaritesi artmaya devam ediyor. Bir efsane daha doğdu. Megas X L R. Yaşça büyük kişilere yumruk atmayı nerede öğrendin diye sorarsanız size Megas X L R deme ihtimalleri çok yüksek. Ayrıca ben bu çizgi dizinin müziğini çok severdim.
Maalesef Megas X L R sadece bir yıl sürdü ve yirmi altı bölüm yapılabildi. iki bin beş yılı çok efsane yıllardan biridir. Çünkü Camp Lazlo, Johnny Test ve Ben on bu yılda çıktı. Ben on'in ne kadar efsane olduğunu anlatmaya gerek yok sanırım. Cartoon Network bu yılla birlikte ciddi bir kitleye sahip oldu ancak bazı çizgi diziler maalesef sona erdi. Yıl iki bin yedi, bir efsane daha doğuyor, Bakugan. Benim de çok sevdiğim bir seri olan Bakugan'ın lanet olası bir reboot'unu yaptılar. Yakında bütün çizgi dizilerin reboot'unu yaparlarsa hiç şaşırmam. Ayrıca bu yılda Flapjack de çıktı. iki bin sekiz yılı her açıdan efsane bir yıldır. Bu yılda çıkan çizgi diziler Ben on Alien Force, Total Drama Island, Regular Show, Gumball gibi efsane çizgi diziler bu yılda çıktılar. Cartoon Network bu çizgi dizilerin çıkmasıyla birinci sıraya yerleşmişti. Bu çizgi diziler o kadar efsanedir ki her bölümünün ayrı bir tadı vardır. Yani hepsi birer başyapıttır. Bu çizgi dizilerle ilgili de video gelecek. Bu videoda sadece üstünden geçeceğiz. iki bin dokuz yılında sadece bazı çizgi dizilerin devamı çıkmış. Örneğin Bakugan New Vestoria. iki bin on yılı da efsane bir yıldır. Ben on Ultimate Alien, Adventure Time, Angelo Kuralları, Generator Rex, Young Justice gibi efsane çizgi diziler bu yılda çıkmıştı. Her biri birer başyapıttır. Cartoon Network işinin hakkını vermeye devam ediyordu ve tüm dünya tarafından izleniyordu. iki bin on bir yılında çizgi dizi dünyası acı bir kayıp yaşadı. Ünlü senarist Dwayne McDuffie yani Ben on'in orijinal yazarı hayatını kaybetti ve çizgi dizilerdeki kalite yavaş yavaş düşmeye başladı. Ancak Bakugan ve Beyblade gibi çizgi diziler çıkmaya devam ediyordu. Bazı kişiler altın çağı Dwayne McDuffie'nin ölümüyle sonlandırır. iki bin on iki yılında Ben on Omniverse çıktı. Tabi Ben on Omniverse ilk başlarda tepki aldı. Niye Ben on Alien Force'taki gibi olmadı diyenler oldu. Ancak sonradan bu tepki dindi ve Ben on Omniverse de bir efsane olarak kaldı. iki bin on üç yılı reboot yılı olarak anılır. Steven Universe çıksa bile Teen Titans Go ve Clarence gibi çizgi dizilerin çıkması bu sene kötü duruma düşürdü. Ancak kalite tam olarak düşmedi. Çünkü Regular Show, Adventure Time, Gumball ve Ben on gibi çizgi diziler hala devam ediyordu. iki bin on üç yılı artık güzel fikirlerin ve çizgi dizilerin çıkmadığı düşünülerek altın devrinin kapanmasına vesile olmuştur. Regular Show, Adventure Time, Gumball gibi çizgi diziler iki bin on üç yılından önce çıktığından onlar da altın çağın içinde yer alıyorlar. Yıl iki bin on dört. Artık güzel çizgi diziler maalesef çıkmıyor ve birçok kişi için de bir daha çıkmadı. Altın çağ çoktan kapandı. Cartoon Network'ün kalitesi yavaş yavaş düşmeye başladı. iki bin on yedide Regular Show'un bitmesiyle Cartoon Network devri tamamen sona erdi. Cartoon Network artık saçma sapan reboot çizgi dizileri çıkararak ayakta durmaya çalışıyor.
Evet dostlarım, bu videoyu yapmak gerçekten çok acı vericiydi. iki bin ve iki bin on üç yılları Cartoon Network için efsane yıllardı. Artık Cartoon Network'te güzel çizgi diziler çıkmıyor ve üstelik eski çizgi dizilerinin birçoğunu yayınlayamıyorlar. Sanki hiç çıkmamışlar gibi. Gerçekten yazık oldu. Artık sadece sıfır yedi yaş arası için çizgi diziler yapılıyor maalesef. Her şeyi mahvettiler desek yanlış olmaz. Eğer unuttuğum bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Umarım video keyif vermiştir. Daha fazla bu tür nostaljik videolar için abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.